Afet, e, genellikle bir coğrafi bölgedeki insanları etkileyen, e, beklenmedik bir anda gelişen, insanların e, baş etme mekanizmalarını da baş edemedikleri olaylar için bahsettiğimiz şeylerdir. Afetler doğal olduğu gibi, yani doğal afetler olduğu gibi, işte yaşadığımız deprem gibi, sel, yangın felaketleri gibi insan eliyle de gerçekleşebiliyor. Ee, bazı yangınların insan eliyle gerçekleşiyor olması gibi, işte erozyonların bir kısmının insan eliyle gerçekleştiği gibi, afetler genelde doğal kaynaklı olabildiği gibi bazı nükleer kazalarda doğal kaynaklı olmayan afetlerin içinde sayılabilmekte. Afetlerin özelliği büyük toplum parçalarını etkilemeleri. Bu sefer yaşadığımız deprem on bir ilimizi etkileyen çok büyük bir afetti. Bazen tek bir ilde bir deprem yaşıyoruz, tek bir ilde bir sel yaşıyoruz ya da bir ilçede yaşıyoruz. Bunlar daha küçük kaynak, küçük yerlere odaklı afetler. Bu pek çok yer ki çok fazla kişi etkilendiği için afetten e, oralarda yardım olanaklarının gelmesi de daha zor oluyor. İnsanların birbirine yardım etme olanakları hem daha kısıtlı hem de birbirlerini daha iyi anlayan insanlar oluyorlar aynı afeti yaşadıkları için. Ee, yine e, büyük bir alanı kapladığı ve beklenmedik anda geliştiği için insanların çaresizlik duyguları çok fazla ve umutsuzluk duyguları çok fazla oluyor. Çünkü çok çeşitli kayıplar bir anda yaşanabiliyor afetlerden sonra. Sadece afetin kendisi değil, onun beraberinde getirdiği olaylar çok etkileyici olabiliyor. Afeti sadece yaşayanlar değil, afeti yaşayanların yakınları, yakınlarını kaybeden, afette yakınlarını kaybeden kişiler, hatta afeti e, sosyal medyadan, görsel medyadan izleyen kişiler etkilendiği gibi afete sebep olan, örneğin depremde e, işte inşaat ruhsatlarını verenler, e, inşaatları bizzat yapan kişiler. Çünkü bu yaşadığımız depremde e, depremin kendisinden çok daha fazla hasara yol açan şeyin binaların durumu olduğunu biliyoruz. Çünkü depremlerin yarattığı hasarlar aslında binaların yapılışındaki hasarlar olduğu için. Dolayısıyla afetten etkilenen bir grupta afete neden olan kişiler. Çünkü sadece doğa değil afeti yapan.